Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günde yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olsanız biraz daha iyiyim Allah'a şükür. Bayağı bir inişim var. Öyle söyleyeyim. Dişimde bayağı bir inişim var. Ben ne yapıyorum? Bir gün misafirim gelecek. Gerçi yabancı değiller zaten. Kuzenlerimiz gelecek çocuklarıyla. Gerçi biz hanımlar oturacağız gerçi. Erkekler çalıştığı için. Ben hemen hazırlığa başladım. Hazırlık yapıyorum. Buzlukta sarma falan vardı. Onu çıkardım. Sabah revani yaptım arkadaşlar. Ondan sonra nektarinli pastayı yaptım. Onları size tabii ki hepsini paylaşacağım. Hepsini ekleyeceğim. Çünkü önceden çektim. Şu an koşturuyorum. Biraz ağrım var. Ağrı kesici falan içtim. Bir de Yiğit acıkmış. Yiğit'e hemen kızartma falan yapıyorum. Ona yemek veriyorum. O yüzden hemen yani bir gün biraz böyle hızlı çekim falan bir şey olacak ama olsun. Onları çekmeyeceğim çünkü onlar kameramda çıkmadığı için arkadaşlar. Yani böyle bir banyom kaldı. Banyomu temizleyeceğim. Bir de Yiğit'in odası. Gerçi Yiğit'in odası temiz ama hep dağılıyor zaten. Yani farklı bir şey yok. Yiğit de burada arkadaşlar bak. Evet arkadaşlar, bir gün ne yapıyorum? Misafirim geleceği için biliyorsunuz. Nektarinli Streusel pastası, yani nektarinli tarla mı oluyor? Tuful mu Türkçesi tam bilmiyorum ama yapıp bittikten sonra göreceksiniz. 125 gram arkadaşlar tereyağım var. Ondan sonra 2 tane yumurtam. Önce hamurunu yapacağız çünkü. Ondan sonra da 70 gram da şekerim var arkadaşlar. Ve bir pakette kabartma tozu. Yaklaşık da 125 gram un giriyor arkadaşlar. Ama ben ölçümü bildiğim için hani ölçmedim. Hani unumu öyle katacağım, öyle söyleyeyim. Çünkü undan una fark oluyor arkadaşlar. Bunu her zaman her videomda da söylerim. Önce hamurunu yapacağız. Sonra da kulakla hani üzerine kremasını yapacağım. Şöyle buzluktan da nektarinlerim vardı. Onları da çıkardım. Biliyorsunuz ki kendim nektarinden hani reçel de yapmıştım. Onunla da karıştıracağım. Şöyle önce hamurunu hazırlayayım arkadaşlar. Şöyle iyicene yoğuracağım. Bir kıvamına getireyim. Evet arkadaşlar, şu şekil hamurumu hazırladım. Üzeri için ayrıyeten yapacağım. Önce şöyle ben borcamda yapıyorum. Şöyle tepsime yayacağım önce arkadaşlar. Şöyle bir güzel hamurumu. Ben borcam altına şöyle yanmaz kağıt koydum. İsterseniz tabii ki normalde yapabilirsiniz. Ama çünkü ben buradan çıkarmak istediğim için borcamdan geri. O yüzden şöyle tepsimize bir güzel yayalım.
Çünkü şu kenarlarını da yapacağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu kenarlarını yükselteceğim. Herhalde turta mı diyorsunuz? Türkçesi turta galiba arkadaşlar. Streuseltaler Kuchen'ın. Türkçesi galiba turta olması lazım. Yani yanlış söylemeyeyim de tam bilmiyorum ama yanlış da söylemek istemiyorum. Hani ama şöyle kenarlarını yükselteceğim çünkü içerisine kuak şeyinde sos yapacağım kuakla. Kuak yerine labne peyniri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, ekleyeyim. Bu şekilde. Şöyle ben bir bunu hazırlayayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptım gördüğünüz gibi tepsilerin kenarlarına şöyle çıkıntılı olması için şu şekilde. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle iç harcına geçelim hemen. Hiç oyalanmadan hemen iç harcına geçelim arkadaşlar. Ne yapıyorum? 500 gram kuak koyuyorum arkadaşlar. 500 gram, yani benim iki tane var çünkü 250'li almış eşim. <laughs> O yüzden iki paket. Yani bu kuak yerine dediğim gibi labne peyniri olabilir arkadaşlar. Labne peyniri de oluyor. Hani bunun içerisine. Hani illa kuak olacak diye bir şey yok. Çok da güzel oluyor çünkü meyveli olduğu zaman gerçekten de güzel oluyor tadı arkadaşlar. Deneyimlerinizi tavsiye ediyorum. Şöyle ellerimi hemen sileyim. Ondan sonra bir paket demişim, bir tane yumurta. Böyle bir tane yumurta. Sadece yumurtanın sarısını kullanıyorum ben. 70 gram kadar da şekerim var. 2 paket vanilya şeker. Bir paket de puding pulvası arkadaşlar. Tat vermesi için. Bunu böyle bir güzel karıştıralım. Zaten fazla bir karışım. Ah, ne kadar sıçradı. Fazla zaten karışımına gerek yok. Şöyle iyice karıştıracağım içinde. Bunu biraz kıvamını alsın. Şöyle. İyicene karıştıralım. Hani birbirini yesin arkadaşlar. Hani iyicene şey olsun. Çok güzel oluyor tadı, gerçekten de denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz erikle yapabilirsiniz, çilekle yapabilirsiniz. Hangi elinizde hangi meyve varsa gerçekten meyvelerle güzel oluyor bu pasta. Hafif oluyor. Yani tavsiye ederim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir şunları kaldırayım hemen.
Kaç gündür elime ne alıyorsam döküyorum bu ara arkadaşlar. Bu ara döküyorum. Gerçekten bu ara döküyorum. Hemen şöyle içerisine de güzelce yayacağız arkadaşlar. Hani karışım şu şekilde oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. İyice de karıştırdım. Ve bunu içerisine yayacağım arkadaşlar güzelce. Güzelce şöyle yayacağım. Şöyle. Zaten tadını da bu veriyor yani, ne yalan söyleyeyim. Pastanın hafifliği budur arkadaşlar hani. Turtanın diyeyim. Turta olması lazım. Streuseltaler Almancası. Şöyle şu şekil. Bir güzel yayalım. Tepsimize. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Üzerlerine nektarin atacağım. Önce biraz kendi yaptığım reçelden atacağım. Şöyle. Ben dediğim gibi böyle meyveleri böyle işte kötü olduğu zaman işte hani reçele çeviriyorum ya arkadaşlar. Mesela bakın böyle tatlarımda, pastalarımda hani kullanıyorum. Hani nasıl söyleyeyim? Hani çöpe atmıyorum meyvelerimi. Hemen reçel haline ya da marmelat haline getiriyorum ki mesela böyle pastalarımda, tatlılarımda hani kullanıyorum. Yani ne yalan söyleyeyim, değerlendiriyorum öyle söyleyeyim. Ben çöpe atmam hiçbir zaman. Genellikle değerlendiririm. Şöyle fazla koymayacağım çünkü bu biraz ekşi benimki. Zaten şöyle. Şimdi öbür meyveden de üzerine atacağım için arkadaşlar şöyle birazcık yayayım. Şu şekilde. Ondan sonra böyle buzlukta nektarinlerim de vardı. Ben işte diyorum ya değerlendiriyorum, atmıyorum. Buzluğa atmıştım geçenlerde eşim çünkü şey almış arkadaşlar, meyve fazlaydı. O yüzden değerlendirdim, hani atmadım. Şöyle meyveleri de atacağım içerisine. Şu şekilde nektarin sadece bu. Şöyle dağıtıyorum her yerine arkadaşlar.
Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen üzerine yapacağız. İsterseniz eğer küçük bir kalıp yaparsanız hamurundan ayırıp yapabilirsiniz direkt. Ben ama biraz büyük yaptığım için tepsiyi o mamada vereceğim için aynı şekilde şurada 100 gram tereyağım var. Bir tane yumurta, 60 gram şekerim var ve unla karıştıracağım. Hani kabartma tozu girmiyor buna. Üzerine atmayacağım ben. Şöyle güzel bir karıştırayım. Bir de bunu hamuru böyle parçalanması lazım arkadaşlar. Hani böyle şey olmayacak. Hamur halinde olmayacak. Hani üzerine böyle parça gibi atılacak. Hani unu biraz fazla olsun. Onu söyleyeyim. Göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir bunu biraz yoğurayım. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurdum. Biraz daha un katacağım. Çünkü dediğim gibi bu böyle parçalanması lazım arkadaşlar. Hani üzerine böyle aynı turtanın parçalı durması için ununu fazla katıyorum. Ve elimle şöyle şey yapıyorum ki hani parçalar olsun diye arkadaşlar. Böyle üzerinde hani süs gibi duruyor ya. Turtaların, öyle söyleyeyim, streusel pastaların. Şöyle yapıyorum ki hani üzerine atacağım. Hemen size de göstereyim. Şu şekilde iyicene karıştırayım da arkadaşlar sonra şey olmasın. Mesela ne yapıyorum? Şöyle üzerinde atacağım. Şu şekilde. Şöyle kırıp kırıp atacağım ki parçaları dursun. Şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra 180 derecede arkadaşlar yavaş yavaş pişireceğim. Yaklaşık bir yarım saat, 30-35 dakika. Tabii ki dikkat edelim. Fırına fırına biliyorsunuz fark var. Herkesin fırını aynı değil arkadaşlar. Bazen benim fırın bile mesela daha çabuk pişiriyor, yavaşça pişirebiliyor. O yüzden ben bunu fırına atayım. Şu şekilde gördüğünüz gibi de hazır. Ondan sonra da iyicene soğumaya bırakınca da beraber keseriz. Şu şekilde göstereyim size, bakın. Hazır. Arkadaşlar şöyle tasamla pişti ve soğudu nektarini. Dedim şöyle beraber bir keselim. Hani şöyle size göstereyim arkadaşlar nasıl oldu diye. İyicene soğumaya bıraktım, yoksa dağılır. Tam soğusun dedim. Ondan sonra size keseyim. Çünkü sıcakken dağılır arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum.
Arkadaşlar. Bakın şu şekil oluyor. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Bakın pastanın içerisi böyle. Erikli pastam da böyle oluyor. Ya erikli demişim, pardon, nektarinli. Gerçekten de tadı güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle servis tabaklarımı alacağım. Şöyle hani birkaç tane çünkü o mama da götüreceğim. O mama da vereceğim. O yüzden ona da hazırlayacağım arkadaşlar. Şu şekil oluyor içerisi. Gerçekten de çok güzel gözüküyor. <laughs> Göz hakkınızı helal edin. Dediğim gibi soğuyunca hiç tamamen akma olmuyor, düşme olmuyor. Hani o yönü güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim hani. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şu şekilde şöyle masamı da hazırladım. Standart sadece bir tavukla pilavım kaldı. Onlar da soğumasın diye koymadım. Çünkü zaten hep soğuk ürünler. Su böreğimi de pişirdim. Su mu istiyorsun anneciğim? Tamam. Yiğit de bekliyor. Salatamı falan yaptım. Hiçbir şeyini atladım. Sarmam var. İşte brokoli haşladım. Böyle patates var üçgenli. Mücverim de hazır burada arkadaşlar. Şöyle patates salatam. Şöyle şu şekilde de sadece bir tavukla pilavım kaldı. Onları da sonra koyacağım. Evet arkadaşlar, bir de evimize yeni o bebek geleceği için hani ziyarete ilk kez bizim eve gelecek. Yeni doğmuştu biliyorsunuz. Ona da böyle ne yapılıyor? Kesin sizlerde de vardır. Ekmektir, işte yumurta. Hani giderken, kapıdan çıkarken şöyle de poşete koyacağım. Şöyle küçük bir poşetim var. İşte böyle ceviz, fındık, işte böyle küçük <laughs> mantı, böyle şey yaptım. Şeker. Böyle bunları poşetledim. Yani giderken veriyorsunuz hani çocuğa, zaten bunu çoğu biliyordur. Nedir? İşte sağlıklı olsun, güçlü olsun, işte güzel büyüsün. Hani şey güzel şeyler için zaten veriliyor. İlk kez bizim eve geleceği için. Bir de böyle 10 euro koydum. Para da konuyormuş. Çünkü annemi aradım, sordum ne konuyordu diye. Unutmuşum çünkü. Ben bizim kim gelirse gelsin eve bebeklere veriyorum. Bu pişmemiş yumurta <laughs> tabii ki. Ama şöyle hazırladım arkadaşlar. Hemen şu annemi aradım demden. Dedim ki nasıl oluyordu? Hemen onu sordum. Şu şekilde hazır.
Evet arkadaşlar, benim misafirlerim gitti, hatta Süleyman onları eve götürdü çünkü geç olduğu için. Şöyle ortalığı toparlayacağım, her şeyi mutfağa getirdim gördüğünüz gibi. Bir de bana ne getirmişler? Yiğit aslında bayağı şey, oyuncak boncak getirmişlerdi ama Yiğit ne yaptı? Açtı hepsini etti böyle tavşan defteri. Teşekkür ederiz Demet yengesine. Şöyle saçımla ortalığı toparlıyordum. Yiğit'in yatağı matağı açtım. Ondan sonra Yiğit'e şöyle püsküvit falan getirmişler arkadaşlar. Şöyle kalem falan. Böyle bonbon. Ah, hep böyle çikolatalar. Weihnacht'ından kalma. Böyle püsküvit falan arkadaşlar. Ondan sonra bana böyle mum falan getirmiş. Hiç eli boş gelmiyor. <laughs> Mum getirmiş. Bir de böyle ablasının oraya gitmişler arkadaşlar. Böyle lavenderli kokular yapıyorlarmış. Böyle ablası şeye gidiyormuş böyle kilisede, hani böyle kadınlar toplanıp bir şeyler yapıyor ya arkadaşlar. Böyle lavenderli şeyler yapmışlar. Teşekkür ediyorum buradan da. Demetciğim teşekkür ederim. Banyoma da koyacağım, kullanacağım inşallah arkadaşlar. Hani böyle bir şeyler koymuşlar Yiğit için işte oyuncak mı oyuncak da vardı. Yiğit onları açtı, böyle dinozor paketli oyuncaklar falan bir şeyler vardı. Hatta ama Yiğit hepsini açtı, durur mu Yiğit? <laughs> Yiğit durur mu arkadaşlar? O yüzden Yiğit de yatağa girdi şu an. Odasını falan toparladım. Çok yoruldu bakın. Koltuğa girdi. Yiğit'in yatağını daha kurmadım çünkü doğum gününden sonra kurmayı düşünüyorum. Odasına toparladım. Siz şu an toplu hali. Şu an <laughs> toplu halini görüyorsunuz. Her taraf çok kötüydü ama olsun. Çocuklar yeter ki oynasın, eğlensin. Hani hiç sorun değil. Ben öyle şey yapmam. Dağıtsınlar, döksünler. Bayağı bir ortalık şeydi zaten. Ben hemen bir şöyle kafasından toparladım. Şimdi sadece bir mutfağım kaldı. Artık mutfağımı da yavaş yavaş hallederim. Ama az bir şeyler atıştıracağım çünkü antibiyotikimi almam lazım. O yüzden de böyle arkadaşlar yani. Bugünlük bu kadar olsun. Kapanışımı yapayım. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.